Videonun ikinci kısmından devam. Bir kesinti oldu. Ufuktan devam ediyorum arkadaşlar. Şu anda 22 lira civarında. Yine bu tehlikeli hisselerden. Mumları çok sağlam değil. Direnç bölgesini görüyorsunuz. 1-2 kere burada takılmış 22,5'larda. 27, 26,5'lar var. Bir de 30-50 var. 30-50'nin üstünde kalıcı olursa da biz yine verelim de ki gider. 45-50 civarını gösteriyor. Ama dediğim gibi bunlar tehlikeli mumlar. Deniz gayrimenkul. Biraz önce baktığımda bu hulda boş çıkmamış. Yüklenmediği için galiba olmamış. Tekrar hulla döneceğim birazdan. Bu hisse ucuz hisselerde çıkıyor diye hatırlıyorum. Zaten RSI'yi gördüğünüz gibi 30'ların altında. Tavan yapmış arkadaşlar. Kapanışta. Bakalım buradan bir uçuş gelecek mi? 1.72 üstünde devam. Şuralar biraz sıkıntılı. 2.30'lar, 2.5'lar. Daha önce 3.87'yi görmüş bir kağıt arkadaşlar. Böyle takip edebiliriz. Rodrege'ye bakalım. Bu da ucuz hisselerde çıkıyordu diye hatırlıyorum arkadaşlar. Yine çünkü 30'ları görmüş. Yine tavan kapatmış Rodrege. Tabi eski zamanlarda 30'muş. Yani aradan bayağı zaman geçiyor. Yani ucuz hisse hemen gider değil. Yani 2-3 ay geçmiş aradan. Bazen böyle olabiliyor. Ucuz hisseler zaten bekletir yani direkt. Çok zordur yani o bir hafta içinde hareket etmesi. Tavan yapmış ama şuralarda çok satış yemiş. 19 civarı var. 24 var. 33'ü görmüş bir kağıt. Bakalım nereye kadar gidecek. Şu hula tekrar döneyim. Burada bir şeyler çıkmıştı. Evet hemen de çıktı. Durduracaktım. NT Hall'la başlayalım bir bakalım. Tam direnç bölgesi. Direncin üstüne şöyle bir iğneyi atmış arkadaşlar. Satış yemiş. Buradan burası alım yeri değil tabi. Direncin üstü alım yeri normalde. 5.50'nin üstünde devam. Elinde olanlar için. Eğer 6.25'in üstünde kalıcı olursa da bakalım 8.5 civarlarını gösteriyor. Bakalım nereye kadar gidecek. 5.50 takip arkadaşlar. Pagyo'ya bakalım. Pagyo. Evet, biraz geç saat oldu. İnternet hızlandı tabi. Böyle 7.86 direncini geçince hedefe doğru hareket yapmış mı bakalım. Şöyle bakalım. Şöyle. Evet, hedefe gelmiş görünüyor arkadaşlar. Tam ucunda. Elinde olanlar için 8.40 takip, 8.40, 8.80, 80 demiş. 9 lira arkadaşlar. Bir de bunlarla takip edilebilir Pagyo'da. Deniz çıkmıştı yine galiba. Evet, çıkmıştı. Balat, Sanel ve Dirit var. Balat'ta tehlikeli hisselerden 16.33'ü görmüş arkadaşlar. Balat ucuzlara girmiş miydi eskiden hatırlayamadım ya. Sanki girmişti gibi. Şuralarda görmüş mü? Şurada mı? Şuralarda mı? Hatırlayamadım. Hatta stop olmuş mu demiştim ben buna. Yo. Riski sevenler deneyebilir gibi bir şey demiştim sanki. Eski videoları hatırlayanlar yorumlarda yazabilir. Galiba öyle bir şey dedim, ben bunu hatırlıyorum. Tam ucundaydı çünkü. Hatta 3 kere 4 kere çarpmıştı. Neyse bayağı bir hareket etmiş. Ya bayağı eski zamanlar herhalde. Ne kadar zaman geçmiş oradan? 136. Bilmiyorum ki. Her hafta da yapıyorum ama. Neyse yanılmış olmayayım şimdi. Hatırlayamadım. Söylemem işte. Bir ben demiştim demek için neler yapıyoruz. Neyse. Yani tehlikeli hisselerden zaten bunu hiçbir zaman önermem de. Bu mumları biliyorsunuz. Buna bir şey demeyeceğim. Sat konumunda değil. Ama 8.60'ların altında daha da sıkıntı olabilir. Yani sıkıntılı ya. Buna hiç bakmayalım. Fazla bir şey demeyeceğim. Sanel geçelim. Güzel mumlar olsun. Güzel. Bunun gibi fena değil bu. Bunda iğneleri çok. Uzun da iğneler. Sanel al vermiş yakın zamanda. 4.90 üstünde devam. 6.58'i görmüş. Eğer 6.58'in üstünde kalıcı olursa tabi borsanın durumu belli de çok yükseldi. 9 civarlarını, 9-9.50 civarlarını gösteriyor. Dirit. Bu da biraz sıkıntılı hisselerden galiba. Bakalım bir mumları görelim. Bu geçen hafta mı çıkmıştı hatırlamıyorum ama şu düşeni çizmiştim hatırlıyorsunuz. Siyahı. Siyahı kırarsa belki bir hareket olabilir. Siyahın ucu da Ocak ayını gösteriyor demiştim. Şu anda tam destek bölgesinde <laughs> riski seviyenler ama stop da olmuş aslında. 76 desek 75. Yani ama belli de olmaz. Bazen sarkıtıp şöyle götürüyorlar da. Önemli olan şu siyahı geçmedikçe. Şurada zaten %10-15'lik bir potansiyel var ama şu siyahı geçmedikçe çok elleşmemek lazım. Şimdilik bu dursun. 3.76'da silmeyeceğim. Bakın buradan bir dönüş olacak mı yoksa 2.66'ya kadar sarkacak mı? RSI'ye baktığımızda 2.66'ya sarkarsa RSI'de 30'a inmiş olacak diye düşünüyorum ama bakalım. Şu anda bence izlemek lazım. Ya siyahı kırması beklenmeli. Siyahı kırması için de 4.5'u geçmesi lazım. Yine de bu da dediğim gibi mumlardan dolayı çok riskli hisselerden 12'yi görmüş bir kağıt. Bollinger. Bollinger'a bakmıştık galiba biraz önce. Benim de kafam karıştı. Video sürekli kesildiği için donuyor, bir şeyler oluyor. Evet bakmıştık. Geçelim. Dead Cross ölümcül kesişme sat sinyalinde bir şey çıkmadı. Golden Cross altın kesişme al sinyalinde 3 tane çıktı. Deva. Şu Dead Cross'a birazdan yine bakacağım da. Acaba şey mi oldu? Yüklemedi mi? Yine bir dolmaya başladı çünkü. Hah, geldi. Tam durduracaktım. Evet. Direnç tam nokta atışı çalışmış. Yine üstüne bir sarkıtma yapmışlar. Trend devam diyor ama Deva'da güzel trend var. 30-60, 30.5'un üstünde devam, 30-50'nin üstünde devam. Eğer 36'da kalıcı olursa, 36'nın üstünde yani şu turuncunun üstünde kalıcı olursa da Deva'da 45 civarlarını gösteriyor arkadaşlar. BFREN uzun zamandır bakmadığım bir hisse listeye girmiş, hayırdır. Zaten çizgilerden belli, artık daha minimalist yaklaşıyoruz olaylara. Sade bakalım. Yalın görelim. Direnç bölgesinden satış yemiş ama trend devam. 1100 üstünde devam diyor arkadaşlar. Eğer 1440'ın üstünde kalıcı olursa da bakalım 2100 civarları, 2050 civarlarını gösteriyor. AYN'e bakalım. AYN'de de 951'i görmüş bir kağıt. Destekleri vermişiz işte, dönmüş oralardan çoğu da. 951 görmüş bir kağıt. Şu anda çok tehlikeli bir bölgede. Yani 6.5'lara atmadıkça sıkıntı arkadaşlar. 6.50'lerin üstüne atmadığı sürece sıkıntı olabilir. Kırmızı yakmamış ama bu artık bu 6 liralardan buralardan dönmesi lazım, yoksa sıkıntı. Bir saatliğe bakayım arkadaşlar. Saatliğe 30'a vurduysa bir tepki alışı gelebilir belki. Bakalım. RSI açılmadı ki. Yavaş yüklüyor. Heh, yine tam durduracakken açıldı. RSI 30'a vurmuş. Daha önce 30'a vurdu, nereymiş şura? Şurada bir dönüş olmuş. Yine 30'a vurmuş. Belki bir tepki alımı gelebilir ama tepki alımı olabilir. Yani tepki alımı dediğim şey yükseliş anlamına gelmiyor. Bir önceki videoda <laughs> bu ikinci bölüm olduğu için iki parça. Bir önceki videoyu daha yüklemedik de. Şu yani şuradan yükselip tekrar düşme ihtimali olabilir. Tepki alışı bu. Dediğim gibi 6.5'un üstünde şöyle kalıcılık olmazsa şu yükseliş aslında çıkma fırsatı da oluyor bazen. Gerçi onu ben hiç denemiyorum ama yükselince ya gidiyor galiba diyorsun. Tutuyorsun, sonra daha da aşağı gidiyor. Şu hareket yani. Şuradaki yükselişler tepki alımı işte. İnşallah böyle bir şey olmaz. Yine de 6.50'nin altında şu anda riskli bölgede arkadaşlar. Artık altının altında. Yani şuraya bakın. Şurayı destek alacağım şura. Şuraya bakalım. 5.75'in altında artık ümit biraz kaybolmaya başlar. Orayı takip edebiliriz 5.75. Ümitler azalmaya başlar. Erinal'a bakalım. Hızlı bitirmeye çalışacağım. Şu şeye tekrar bakacağım. Golden Cross'ta çıkmamıştı galiba. Yok. Dead Cross'ta. Erinal bazen yüklenmiyor. Biliyor, ondan emin olmak istiyorum.
Niye dönüyor tekerlek? Geçelim. Evet, çıkmadı. Ichimoku al. O da boş çıktı. MACD sat. Acaba yüklenmiyor mu? Çözemedim ki. 102 tane çıktı. Arkadaşlar MACD'de sat varan çok fazla var. Dikkat edelim arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş geçeyim de.